Evet, İzmir'den güzel bir hafta sonu sabahından herkese günaydın. Oo, bayağı bir oynak oldu yine. Evet, LRF takımla geldim. Şöyle biraz sabah suyu denemeler yapalım. Şöyle Z-Man Grubz Motoroil rengi bu. Burada Bloodworm yazıyor ama ben paketleri %50 %50 birbiriyle karıştırdığım için ona pek bakmayın. Şöyle bir tane hırsız alalım. Şöyle karşıdan rüzgar alıyoruz şu an. O yüzden ne yapsak? 2 gram mı atsak? Hatta 2,5 atalım ya. Bayağı şiddetli bir rüzgar çıktı. Buraya doğru gelirken herhangi bir şey yoktu ama birdenbire enteresan bir rüzgar çıktı. İğne almadık tabii, yine de alacağız. Burada takılıp koparma riskimiz biraz yüksek olduğu için İplein Shank 8 numara iğne kullanalım. Şunları yerine koyalım kutularımızı. Evet, iğnemizi takalım. Mafsalımızı da taktık. Evet, bu çalkantı güzel. İğne çok küçük kaldı ya. Neyse. Hırsızımız var.
Evet, son hali bu. Bu yine 8 numara küçük kaldı ama şu an pek değiştiresim yok. Böyle bir deneyelim bakalım biraz. Evet, kalam ayarımıza bakalım. Tamam. Çantamızı da takalım. Oy. Notlara bırakalım. Haydi bakalım. Oo, aldık. Ne? Lidaki'ye benziyor. Tamam oğlum, sakin ol. Ha. Ne bu? Yok, ispendek. Gel bakalım. Evet. Hoppa. Evet, güzel bir bebek. Oo, çok tatlısın ya. Senin bir fotoğrafını alıp salalım. Evet. Hırsıza yakalanmış. Şöyle güzel bir bebek. Sana bay bay diyelim. Haydi yürü. Üstünde. Bakalım sen nesin? Evet, ufacık bir lidaki.
Evet. Sen de hırsızgillerden. Heh. Evet. Evet, sana hoşça kal diyoruz.